Evet, 18. sorumuz yazım yanlışı sorusu arkadaşlar. Numaralanmış sözlerden hangisinde yazım yanlışı var deniliyor. Şimdi bir numaralı cümlede sıra dışı durumlar denilmiş. Sıranın dışında olan, olağanın dışında olan anlamında bu şekilde kullandığımız dışı sözcüğünü ayrı yazıyoruz arkadaşlar. Sever kelimeleri tüm severler bitişik yazılır, aklınızda olsun. Bir arada sözcüğü ayrı yazılıyor. Maksadıyla kelimesinde T ünsüz yumuşamasına uğradığı için maksadıyla şeklinde yazılmalıdır. Yanlış olan söz 2 numaralı sözdür. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Niçin yanlış? Ağızdan ağza denilirken arkadaşlar bir hal ekleriyle yapılmış bir ikileme söz konusu burada. İkilemelerde ünlü düşmesi yapılmaz arkadaşlar. Yani burun buruna gelmek, burun buruna gelmek değil. O yüzden ağızdan ağza değil, ağızdan ağıza olmalıydı. Cevabımız bu yüzden Bursa maddesidir.